Merhaba Murat Hocam.
Merhaba Leman.
Koroner göğüs ağrısı ya da angina nedir?
Koroner damarlar önemli ölçüde daraldığında oluşan göğüs ağrısına angina denilir. Bu haliyle angina, ilgili koroner damarın beslediği bölgenin imdat çığlığı, işaret fişeği ve anlayan için bir tür acil kodudur. Bu ağrıya çoğunlukla yorulmayla, sinirlenmekle veya soğukla gelen, göğüs ön tarafında sol kola, boyuna ve çeneye yayılabilen, on on beş dakika süren, istirahat ile veya damar genişletici dilaltı gibi ilaçlarla geçen, sıkıştırıcı, baskı yapar tarzda bir ağrı ise kararlı angina denilir. Darlık yerinde daha kritik değişiklikler olduğu durumlarda istirahatte de gelebilen, daha uzun sürebilen ve istirahate veya dilaltı ilaca kolay cevap vermeyen ağrı ise kararsız angina denilir. Damardaki darlığın ilerleyip tam tıkanıklığa yol açması halinde kalbin o damar tarafından beslenen bölgesinin hücreleri çalışamaz hale gelmesiyle, yani kalp krizinde yeri ve yayılımı anjinaya benzeyen ancak çok daha şiddetli ve uzun süren göğüs ağrısı olur. Aslında hem kararlı anjina hem kararsız anjina kalbimiz için gelen depremin habercisi, öncü depremler gibidir. Ciddiye alınıp üzerine düşülmemesi halinde ana depremin, yani kalp krizinin gelmesi kaçınılmazdır.